Bu parkta gerçekten her türlü pislik vardı. Hiçbir zaman ağaç kesilmedi. Ben sadece burada olanların, çocuklarımızın emniyeti için, kadınlarımızın emniyeti için uğraş verdim. 5 yıldır uğraşıyorum mahallemizi güzelleştirmek adına. Sadece ben bunu kendim yapmıyorum. Azalarımızla, mahalle sakinlerimizle yapıyorum. Ben herkese bu konuda teşekkür ediyorum. Başta başkanımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir parkı mahallemize ve bizlere kazandırdığı için. Göstersinler. Bu hizmet göz ardı edilecek bir hizmet değil. Gerçekten güzel bir hizmet. Bu hizmet Adana'mıza değer kazandırmıştır. Mahallemize değer kazanmıştır. 40 yıl hiçbir şey yapılmayan mahalleye bu güzel parktan dolayı kazandırdığımız için ben gerçekten çok mutluyum. Çok umutluyum. Daha çok güzel işler başaracağımızdan %100 eminim.
Ama artık Adana eski günlerine kavuşmak zorunda. İçinde bulunduğumuz dönemde bizler gücümüz yettiğince Adana'yı eski haline getirme durumundayız. Adana yeniden eski güzel günlerine kavuşacak. Hep birlikte yapacağız bunu. Birilerinin kösteklemesine rağmen ne olursa olsun bir Adanalı burada bütün Türkiye'ye hitap edecek, bütün Türkiye'ye önder olacak bir hale getirecek Adana'yı. Bu yeniden Türkiye'nin en kolay yaşanılır, en beğenilir şehri olarak Adana'yı göreceksiniz.
Başkanım müsaadenizle.
Bak bakayım bana. Memo. Gel biz söyleyelim.
Başkanım müsaadenizle.
Ben de geçer.